Oğlum, bir silah bulamadım lan. Ne olacak benim halim?
Adamlar uzak şu an bize. Zamanımız var yani.
Oyun akıyor lan. Oo, sevdim bu işi.
Oğlum ben
Bir kere
Oğlum ben hala hiçbir şey bulamadım lan.
Oğlum ara biraz. Ona lan fişek miydi? Değilmiş. Hüseyin gel sana silah atayım gel. Ne ağla Dur.
Pampa.
Şunu atacağım. Mermisi azmış. Yaklaşalım. Beyler. Oynamamız lazım bir tarafa. Aradayız şu an. Gelin bana.
artık yok.
Güzel.
Hüseyin oyun kolaylaştı lan.
Aynen Pampa.
Adamı direkt kovaladım vurdum. Hiç takılma yapmıyor. Fareyi çevirdiğim yere bakabiliyorum. O zaman bu oyun istemsiz bir şekilde birinciyiz beyler. Yazık oldu millete.
En iyi.
Oğlum grafikler çok iyi oldu lan Hüseyin. Evlere gidiyorum, duvar tuğlaları falan çok net görünüyor.
Valla benim öyle değil. Ben oyunu akıcı yapmak istediği için şey yaptım. Ben onu ayarla değiştireceğim.
Ne oluyor lan?
Çıkıyor lan.
Deneme yaptım. Ben.
Niye?
AKM mi Beril mi diye test videosu yaptım şey. Test atışı yaptım.
Benim sesim geliyor mu?
Biliyor.
Maalesef.
Ben burada bir şey anlatıyorum. Adam sıkmaya başladı etrafı.
Bunu anlamıyorum işte. Niye böyle bir şey oldu?
Mal Şimdi bunları karşılayacağız. Aha yakın. Hadi bakalım.
Beyler.
Yakın oynayın. Loot mu yapıyorsunuz?
Beyler diyorum, özellikle Hüseyin ölme. Adam gördüm sanki.
Yok.
Tayfun sana mı sıkıyorlar?
Yok. Ama burada bana çok yakın. Çatıya çıktım. Bot herhalde.
Aferin lan Tayfun.
Çatıya çıktık oğlum. Taktik modon. Şurada bak bot öldürdüm. Onun lootunu alın. Arkasında onun. Aha adam geliyor. Adam geliyor.
Nerede?
Tamam botmuş bu ya.
Adam var.
Evet, bence yakın oynamamız lazım.
Bana gelmeniz lazım.
Fatih.
Katliam yaptım lan.
Başlayalım.
Ama bot katliamı gibi daha çok.
Aha.
Ne oluyor lan?
Araba geldi bana.
Oha. Kaç kişiler?
Abi ben bir kişi indirdim burada ya.
Öldü mü direkt?
Ben sıkmayı kesmediğim için bayıldım, anlamadım.
Burada
Bize araba da getirdi.
güzel loot var ha.
Oğlum AKM ne güzel sekmiyor lan.
Aa, kar varmış. Karı alayım. Burada bayağı 556 var ha. İstiyor musunuz?
İstiyorum, hepsini al gel.
Yo, ben getiremem. Yer yok.
Ben sana vereyim o zaman. Silah zaten şu an çok kötü.
O nasıl cümle lan öyle, hepsini getir.
Gel gel buraya. Bak şurada.
Kayıtta mıyız Tayfun?
Kayıttayız.
Bir boşa sıkacağım yine bakalım. Burada M416 vardı, onu alayım bari.
Bana bir dürbün lazım. Çünkü kar var. Anladınız mı ince ayrıntı?
M416 sıkacağım şimdi. Oğlum bu hiç sekmiyor ya. Ben birinci olacağım ya, yeter.
Araba sen misin?
Ben geliyorum.
Kim sıkıyor?
Kim sıkıyor lan?
Ben gitmiyor ya.
Hadi yine sayemde birinci olacaksınız hadi. Şuraya gireyim mi?
Bence takıl ya, girme bir yere. Gez dolaş. Aha fişek.
Attılar.
Bir şeyi basıyoruz.
Basıyoruz ama arabayla çok yaklaşma ha.
Yeter.
Uzaktan dur. Yeter. Şu kayanın oraya çıkıyoruz.
Evet beyler. Burada araba var.
Güzel. Arkadaşı var onun. Az sağda.
Tayfun sık. Sık. Çok canlı yedim. Tamam beni kaldır.
Başkası mı var? Yok.
Evet, çöktük drop'a.
Lan drop'un oradaki adamın loot'unu alayım bari ya.
Al.
Aa,
Ne var?
adam 8'ler X'ler. Allah var ya. MK'lar.
Fazla dürbün varsa alırım.
Beyler. Şey yapmayalım.
Bunu sikeyim ya bunu.
Alana doğru yürüyelim. Kanas varsa alabilirim ben bir kanas bak.
Bunu silah.
7.62.
M249 aldım adamdan.
Ben be 7.62 orada bir kanas.
SKS var burada.
Hangi şey varmış bak. Araba var burada araba.
Burada da var.
4x isteyen var mı?
Bana 6 lazım ya da 8.
Tayfun arabaya. Orası var adam ya.
Yavşak.
Sen gaza gidiyorsun, farkında mısın?
Ama köprü orada ne yapayım?
Ölürsem sebebi Hüseyin'dir.
Nasıl bir
Düz yolda kazalı arabaya çarptı ya. Hüseyin benim canım bitiyor, farkında mısın? Turboya murboya bir şeye bas.
Ama cam basabiliyorsun bu oyunda arabadayken.
Basın, can basıyorum.
Araba
Son salise gaza bastın ya. Benzin yok. <laughs>
Nedir?
6 kişi yok. Şurada soldan aldım hadi. Aha. Yasnaya da bitiyor. Tamam. Arabayı bırakıyoruz.
Altta ben girelim mi Tayfun?
Ha? Bu bina olur bak. Bu 3 katlı olan. Aha araba.
Aha.
Arıyordu.
Nereden bakacağız?
Oha.
Tarıyor.
Durdu. Sıkma, neresi ki?
Arabayı patlatmaya çalıştı.
Kim o seni vuran? Aa.
Uzaktan Kar 98'e vurdu beni.
Ha, gel lan şöyle gel. Buraya gel Fatih.
Bana sıkıyor bir de. Yerimi biliyor.
Ben 4x var ama görünmüyor evde kimse.
Nasıl görünmüyor lan? 4 kişiler, hiçbirini göremedim mi?
Ama bu eve, şu anda evlere bakıyorum kimse görünmüyor.
Açıkta lan iki tanesi. Geçti bir tane. Sağ eve geçti. Evet.
Bir tane yedi benden.
Bir tane daha yedi.
Arkamız gelmedi mi? Beyler bir ses alıyorum ben ha. Oo, arkamız gelmiş, arkamız gelmiş. Beyler. Arkamız gelmiş.
Tayfun adam karşı taraftaki evde.
Oo, bayılttı. Beni tutun, beni tutun. Gösterme.
Tut.
Adam şurada. 355. Yan binamız AVM'si var. Geliyor galiba. Adam aşağı atladı. Aşağı atladı. Buraya mı gelecek?
Tayfun şu mantar adam birini bayılttım, adam ölmüş demek ki.
Öyle.
Ölüsü geldi. Bomba atıyorum.
Bombaya... Aa, AVM sıkıyor. Yine alandayız.
Tayfun.
Adama bakıyorum ben. Hatta adamı öldüreceğim şimdi.
Fatih'e gitme. Tayfun.
Bir tane yedi.
Beyler alan bizde.
Lan tava. Tavasına değiyor. Burada adam. Adam geldi, adam geldi binaya.
Bir adama.
Bizim binamıza adam geldi. Can basıyor. Can basıyor burada bir yerde. Gelsenize biriniz bana.
Nasıl Tayfun aşağıda mısın?
Ben buradayım lan. Yürek yemiş lan.
Can basıyor. Oha. Aa, adamların yeri çok kötü. Aşağı atladım yanlışlıkla. Yanlışlıkla.
Fatih bir geldi. Merdan tut.
Biri öldü.
Tamam merdiven bende sen git.
Son bir kişi, son bir kişi, son bir kişi. Son bir kişi. Adam binada mı?
Değil.
Nerede o zaman? Bu adam bir yerde yatıyor herkes. Sesini duyuyor musunuz mu adamın? Kim attı?
Bomba atacağım sağa sola da.
Molotof'u kim attı?
Atmadım.
Aa, adamı gördüm. Güle güle.
Ben Tayfun.
<laughs> İşte bu.
4.
Hasara bak oğlum. Fatih senin hasarın benden çok lan.
<laughs>
<laughs> 4 ki.
Buradan ne anlıyoruz?
Ben senin killeri çalmışım. <laughs>
<laughs>